Merhaba, ben Piraye. Umarım herkes iyidir. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Haftalık tarot burç yorumlarında beraberiz sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, ay burcu aslan olan arkadaşlar. Bu video sizler için. Siz bu videoya ne zaman rastlarsanız, ne zaman denk gelirseniz, paşa gönlünüz ne zaman isterse ve dinlerseniz o an için geçerli olacak. Evet sevgili aslanlar. Aynı zamanda bu video kolektif için geçerli. Siz daha özel bir yorum isterseniz, daha özel bir okuma isterseniz Instagram Şahika Tarot hesabından bizlere ulaşabilirsiniz. Danışmanlıklarınız için randevu oluşturabilirsiniz. Sevgili aslanlar, bu haftanın size etkileri nelerdir? Bu haftanın potansiyel, bu haftadan alacağınız potansiyeller, göreceğiniz potansiyeller nelerdir? En doğru bilgi, en doğru enerji bizimle birlikte olsun. Sıfırıncı noktada kalarak en güçlü kanal bilgisini almaya niyet ediyorum sevgili aslanlar. Bu hafta sizin için, bu haftanın sizin için etkileri nelerdir? Evet, genel bir okuma yapacağım. Her zamanki gibi buradan devam edeceğim. Üzülüyor olabilirsiniz. Çok üzülüyor olabilirsiniz. Uykularınız kaçıyor olabilir. Plan program yapmakla uğraşıyor olabilirsiniz. Bunların nedeni de çok fazla iş yükünüzün olması, duygu yükünüzün olması. İstediklerinizi bir türlü planlayıp tasarlayamıyorsunuz, hayata geçiremiyor olabilirsiniz. Size ait olmayan bir takım şeyleri üstlenmiş olabilirsiniz. Bu da sizi e, haksızlık yapıldığını düşündüğünüz, belki de bu haksızlığı kendi kendinize yapıyor olabilirsiniz. Başkaları da size haksızlık yapıyor olabilir. Bu yükleri başkaları da size yüklüyor olabilir. Bunun haksızlık olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ve bu da bu hafta sizi biraz üzecek ve uykularınızı kaçıracak olabilir. Ama, ama siz bir e, yol ayrımına gidecek olabilirsiniz. Bir duygu değişikliğine, bir değişime imza atacak olabilirsiniz. Neden daha iyisi olsun diye. Çünkü e, bağlı kaldığınız sürece, bağımlı olduğunuz sürece kendinizi gösteremiyor, bir aslan olduğunuzun farkına varamıyor olabilirsiniz. Evet, emek verdiniz, zaman harcadınız, mesai harcadınız ama bazı şeyleri feda etmeden bazı şeylere kavuşulmuyor maalesef. Her, her şey, her an her şey birlikte olmuyor maalesef. Bu yüzden de gayet eminsiniz. Asla geri dönmeyeceksiniz ve çıktığınız yolu başaracaksınız. Bu yolda, bu yolda başarılı olacağınıza da eminsiniz. Emin bir e, kararlılığınız var. Kararlılıkla yolunuzu, yönünüzü değiştirecek olabilirsiniz. Peki ilişki içerisindeki aslanlar için Kartlar ne diyecek, ne konuşacak bakalım bu hafta ilişkisi olan aslanları neler bekliyor? Evet, bir doyum meselesi var, bir sahip olma meselesi var, bir ben meselesi var, bir benlik mücadelesi var. Ee, bu sizi yormuş olabilir, bununla mücadele etmiş olabilirsiniz. Değiştirmek istediğiniz şeyler söz konusu olabilir. Kimde? Partnerinizde. Aslanlar asla kendi değişmez çünkü. İsterse değişir. Evet, başarılı olmanız için başarınızın önünde engel olarak görüyor olabilirsiniz partnerinizi. Bu yüzden onunla mücadele içinde olabilirsiniz. Bazı şeyleri ona anlatmak, söylemek, öğretmek, onu değiştirmek istiyor olabilirsiniz. Ama e, bir duvara çarpıyor olabilirsiniz bu konuda. Ulaşamıyor olabilirsiniz partnerinize. Aslında e, çocukluktan beri ya da ne bileyim çok emek verdiğiniz bir takım işler var, uğraştığınız e, alanlar var. E, bunların uzun soluklu olmasını istiyorsunuz ve partneriniz size bunun cevabını vermiyor olabilir. Değiştirmek istiyor olabilirsiniz bu yüzden partnerinizin fikirlerini. E, sizin ve sizin yaptıklarınızı onun tarafından görünmesini istiyor olabilirsiniz. Bunda da başarılı olacaksınız. Yani aslanın eline atıp da başaramadığı bir şey yoktur tabii ki. Bunda da başarılı olacaksınız. Bir şekilde onun sizi ve sizin yaptığınız şeyleri görmesini sağlayacak olabilirsiniz. Evet, mücadele etmiş olabilirsiniz ama bu hafta onun bazı şeyleri görmesi, bazı şeyleri görmesini, farkına varmasını sağlayacak olabilirsiniz. Bu hafta ilişkide zafer sizin. <laughs> Zafer tagıyla gezebilirsiniz. Peki ilişkisi olmayan aslanlar için, hiç ilişkisi olmamış aslanlar için bakalım kartlar neler söyleyecek? Hiç ilişki deneyimi olmamış aslanlar için. Evet. Kendinizi bir şeylerden mahrum bırakılmış hissedebilirsiniz. Bir şeylerin dışında kaldığınız için bu sizin egonuza zarar vermiş olabilir. Bir ilişki deneyimi olmamak sizin olunmaması sizin ilişkinize zarar, kişiliğinize, egonuza zarar vermiş olabilir. Bu yüzden mahzun bir haliniz, mahzun bir yanınız olabilir. Evet, çok önemli şeyler başarmış olabilirsiniz. Ama hiç ilişki yaşamadığınız için içinizde de Bir uhde kalmış olabilir. Bir beklenti de ister istemez bir beklenti içerisinde olmuşluğunuz olabilir. Kendinize bir kabuk oluşturmuş ve kimseye pas vermiyor havasında olabilirsiniz. Ama e, mutlu bir birliktelik söz konusu olabilir sizin için. E, sizi fark eden, kendisini de size fark ettirmeye çalışan bir takım insanlar karşınıza çıkabilir ve güzel sonuçlar doğabilir buradan. Güzel bir ilişki doğabilir. Hiç ilişkisi olmamış Aslan Burcu arkadaşlar için. Peki, şu anda ilişkisi yok ama ayrılmış aslanlar için bakalım kartlar neler söyleyecek. Hiç ilişkisi olmamış ama ayrılmış. Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Ee, bu ilişki canlanabilir. Evet. Ee, ilişki, şu anda ilişkiniz yok. İlişkiniz sonlanmış, şu an için yok. Bu ilişki canlanabilir. Taraflar üzerlerine düşeni yaparlarsa, birbirlerine dikkatle, özenle, hassasiyetle yaklaşırlarsa bu ilişki gelişebilir. Bu ilişki düzelebilir. Fakat e, kolektifin bir kısmı içinse e, yeni bir ilişki potansiyeli söz konusu olabilir. E, Yengeç burcu birisiyle yeni bir ilişki potansiyeli Aslan burcu için söz konusu olabilir. İlişkinin canlanması için e, yapılacaklar özen, dikkat, hoşgörü, ılımlı yaklaşımlar söz konusu. Böyle olursa eski ilişkiniz canlanabilir ve e, eskiden çok farklı bir şekilde yol alabilir bu ilişki. Burası bir kolektifin bir kısmı için. Kolektifin bir kısmı içinse yıkılan ilişki farklı bir şekilde inşa edilecek olabilir. Farklı bir partnerle yeni bir ilişki inşa edilecek olabilir sevgili aslanlar. Okumamızın sonuna geldik. Güzellikler sizleri bulsun, bizleri bulsun, sağlık, sıhhat olsun. Başka okumalarda görüşmek üzere. Videonun sonunda beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmaya dikkat edelim. Ben çok isterim. Hoşça kalın.